tekrar. Abi, ee... bak sola girelim Halil. Soldaki ben, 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 demir ben, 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 girdi. bu senin kurtarılma anına dair uçmaz, görüntüler. Ali. Enkaz altındaki buçuk dokuz buçuk saat sonra kurtarıldı işte. çek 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 çek. En son burada yavaş. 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 Tamam abla abi, bir şey Tamam, tamam, tamam. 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 tamam. Tamam, Geçin, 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 geçin. Tamam. Anladım, anladım. nerede annen annen nerede Ay, Kolak, Ay, ya. yan odada mı annem gitti annen çıktı annen çıktı tamam mi? tamam tamam dışarıda e, e, Tamam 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 kuzum tamam. Bitti. Tamam al, sen bir rahatla al, bir rahatla al. bir rahatla. Al, bir rahat ya bu rahatla bu sen, sen. Al, tamam iyisin. Al, i̇yisin bu Allah sen, sen. Allah i̇yisin Allah sen. Allah tamam Allah. bir şey yok. Bidar, tamam bida, bida. Bida. annen dışarıda annen dışarıda bu sen. Hadi çıkardık kardeşim hadi. Sen bir kendine gel tamam mı? Hiçbir şey yok. Annen değil sen değilsin tamam mı? Derin derin nefes al bakalım. Hadi. Bak sıcak vereceğim. Onu şu anda tamam mı? Rahatlayacaksın. Hadi. Çok iyisin. Bak hani. hiçbir şey yok. Hadi. Çok iyisin. Hadi. Bir ha. Hiçbir şey yok ha. Ha.